Ankara'dan İstanbul'a ablamın kayınpederin düğününe gelmiştim. Eşim beni orada görmüş, beğenmiş, annesine teklif etmiş. O zaman ben on yedi yaşındaydım. Eşim de on sekiz yaşındaydı. Daha askerliğini bile yapmamıştı. Okuyorduk ikimiz de. Geldiler, istediler. Babaannem dedi bu insanlar ta İstanbul'dan kalkmışlar, gelmişler. Geri çevirmek olmaz bunları. Ben verdim gitti dedi. Bana sormak falan yok. Eşim yetmiş dört Kıbrıs'ta görev yaptı, askerliğini orada yaptı. Nişanlılık anında ben Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde radyoterapistim. Eşim orada savaşıyordu. Ben de GATA'ya gelen askerlere, işte gazilere, şunlara bunlara yardımcı oluyorduk. O duygu farklı bir duygu ama başarmak daha da güzeldi. Evlendik. Evlendikten sonra yerleştik Büyükçekmece. Kayınvalidemlerle beraber oturduk. Yedi ay, yedi ay sonra e, biz taşındık. Yani çile çektik, e, evim sürekli su alıyordu, yağmur, çamur. Ama e, site olaraktan çok güzel bir siteydik. Tırlar o zaman bizim evin önünden geçiyordu. E beş bağlantısı yoktu. Bizim evin önünden, orası Londra asfalt olaraktan geçiyordu. Orada işte tırlara yemekler verir, e, ne bileyim çocuklarla eğlenceler yapardık. Yani güzel gençliğimiz, güzel günlerimiz geçti orada. seksen sekiz yılında e, eşimin ablasının eniştesi Gülten dedi, biz bir dedi dükkan açalım seninle dedi, bir toptancı dükkanı, ne dersin? Dedim valla abi nasıl olur, hani çocuklar benim küçük, olsun sen başarırsın dedi, sen azimlisin yaparsın. Biz onunla beraber toptancı dükkanı açtık ve bu Çekmece'de ilk açılan bir toptancı dükkanıydı. Ev hanımlığından esnaflığa adım attık. Bir gün genç bir delikanlı geldi. Alışverişi yaptı. Ben kasadan alışverişini geçerken ee, teyze dedi, ben dedi şey almayı unuttum, şey şey yani. O beni kasadan uzaklaştırmaya çalıştı. Ne istiyorsun dedim, nişasta dedi. Ben gittim nişastayı aldım, gelirken o kasayı açtı. Kasadaki bütün paraları aldı. O zaman sekiz bin lirası da gerçekten çok büyük paraydı. O esnafın güzelliği, esnaf her zaman için esnek olması lazım. Bir de hani beni orada herkes çok seviyordu. Abla olaraktan, bir büyük olaraktan görüyorlardı. Ben karşıda camcı vardı. Erdoğan, Erdoğan ben soyuldum deyince bütün esnaflar birlikte koştular, çocuğu yakaladılar.
Ee, bir doğal gazın gelmesi, bir foseptiğin yok olup da e, kanalizasyonun bize gelmesi çok şeyler kazandırdı. Eskiden mesela e, tam balkonda kahvaltı yapacağız, vidanjör gelir tak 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 foseptik çekerdi. Yani şimdi foseptik foseptik diyoruz ama foseptiğin ne olduğunu yeni nesil bunların hiçbirini anlamaz. Kanala giden yoktu, araçlar çekiyordu pisliği. Vidanjör denilen olay oydu. Büyük bir kamyon. Kamyonla, hortumla çekiyorlardı. Ama balkonda kahvaltınızı yaparken de hiç nezih bir koku değildi. Ama biz bunu yıllarca çektik. Sayın Hasan Akgün'ün gelmesinden birlikte ilk yaptığı işlem bu foseptikleri kaldırdı, kanalizasyonu kurdu. Ve biz ondan kurtulduk. Bu şimdi mesela hani anlattığımız zaman çok basit gibi görünüyor. Ama basit değil, kesinlikle. O, o kadar büyük bir olay, o kadar büyük bir olay ki inanılması çok güç. Ee, vidanjörün her gelişi paraydı. Her tür sıkıntıydı. Bir kokuyu çekiyorsun, bir de üstüne üstlük hem çeşmenin parasını veriyorsun hem yaptığının parasını veriyorsun. Yani ikisi de para. <laughs> Onun için e, kanalizasyon gelmesinden birlikte biz bu masraftan da kurtulduk. O kötü kokudan kurtulduk. Çekmecemiz mis gibi kokmaya başladı. O zaman ıhlamurlar ekildi, ne bileyim e, iğde ağaçlarımız zaten çok vardı. E, bir çiçek bahçesine dönüştü Büyükçekmece. Yani şimdi herkes herkese bir pislik atacak. Efendim kanalizasyon denize akıyor, denize girmeyin diyerekten pankartlar açıldı. Deniz kenarına. Sakın girmeyin işte bu denizde mikrop var, şu var, bu var. Başkanımız onu da uğraştı, şey yaptı. E, tahliller ta Almanyalara gönderildi, suyun tahlilleri. Türkiye'de ilk mavi bayrağı alan bizim Büyükçekmece'miz olmuştur. Biz doksan dokuz depremini mesela Büyükçekmece'de yaşadık. Benim evim dördüncü kattaydı. Yıkılmadık. Ayaktayız ama çok zorlukla. Başkanım o zaman başladı. Depreme dayanıklı evler olsun diyerekten. İlk defa Büyükçekmece'de kentsel dönüşüm olayını e, tek tek evleri gezerekten izah etti. Her toplantıda, her ziyarette söylediği tek şey buydu başkanım. Evlerimiz sağlam olsun, küçük olsun, evimiz sağlam olsun. Ölmeyelim, ayakta kalalım.
Büyükçekmece'de kadınlar çok büyük faaliyettedir. İlk e, festivalimizde e, biz çalıştık. Her şeyi düzene soktuk. Başkanım bizi topladı. Yani bir toplantı yerimiz falan yoktu. O zaman bir çay bahçesinde ne bileyim bir yerde oturup konuşabiliyorduk. Her yer bizimdi. O zaman e, dedi ki yani böyle böyle dedi bir şey düşünüyorum ben. Ama ne otel var, ne şu var, ne bu var, hiçbir şey yok. Şimdi Büyükçekmece Lisesi'nin olduğu yerde yurt vardı, pansiyon vardı. Bu dışarıdan gelen çocukların yurduydu, pansiyonuydu o. Biz orayı hazırladık. Karyolalar konuldu, hepimiz evden çarşaflar getirdik, yastıklar getirdik, ne bileyim masalar kurduk. Şunu yaptık, bunu yaptık. Orayı düzenledik. E, yurt dışından gelen çocuklar rahat etsinler diyerekten. O zamanlar işte biz her şeyi, yemekleri yapıp biz getiriyorduk. Bu kültürel yemek de oradan kalma bir şeydir. Hani e, her festivalin sonunda Türk yemeklerini tanıtıyoruz ya, onu da bizler yapıyoruz. Biz böyle her hafta sonu toplanırdık. Perşembe günleri günümüz olurdu. O günde ne yapalım, ne yapalım? Bir gün Tülay Hanım bize dedi ki, e, neden dedi bir köy seçmeyelim de kendimize dedi. Orayı hani giydirmeyelim çocuklarına, e, kırtasiye masrafı, kırtasiyeler göndermeyelim diye. Biz bunu kapı kapı dolaştık, herkese duyurduk. Evinizde kullanılmadık. Neyiniz varsa bize getirin diye. Öyle bir geldi ki biz bir köy değil, üç köyü giyindirecek kıyafetler topladık. Ve bunları biz kendimiz kirli olanları aldık, evimizde yıkadık, pakladık, ütüledik, koliledik. Büyükçekmece hanımları bu yüzden çok sevilir. Bizim mesela bir Ayşe teyzemiz vardır. Bunu Çekmece'de bilmeyen yoktur. Ama kendi cebinden beş kuruş para harcadı mı? Hayır, harcamaz. Ama birisi bir eşya boşaltacak. İlk önce arayan Ayşe Dündar'ı ararlar. Ayşe abla işte bizim evimiz boşaldı. Ee, kime vereceksin onu? O bulur, buluşturur, arabayı da bulur. O arabayı oradan alır, e, eşyaları toplar, kime ise ona götürür verir. Tül mü lazım? Benim evimde tül iki tane ise bu tülün bir tanesi mutlaka gitmiştir bir yere. Yeni gelinler evlenecek, bizi ararlar. Biz düğün yapacağız. Mesela simitçiye garson gelir, yatacak yeri yoktur. Biz onlara yatak buluruz, yorgan buluruz, battaniye buluruz ama e, arkadaşlara hemen e, haber veririz. Hiç kimse de demez ki bana yok diyerekten. Elinde ne varsa verir. Biz bunu öğrendik Büyükçekmece'de.